Her şey üstüme geliyor usta. Hani sen derdin ya, para kazanmakla zengin olunur da bey olunmaz diye. Meğer öyleymiş. Halide benim hayatıma alışamıyor usta.
Kemal, her insan ait olduğu sınıfın düşünce yapısını taşır. Halide bu zihniyette büyüdü. Değişmesi zaman alır. İşten de istifa ettin. Ne yapacaksın şimdi?
İş bakacağım usta.
Bu zamanda iş bulmak kolay mı be oğlum?
Genelkurmay'ın verdiği bilgiye göre Kore'de kayıp erlerin bir kısmı şöyledir. Adana İsmail Bilen, Murat Öztürk, Nadir Uslu, Kazım Dere, Hüseyin Dirlik, Yılmaz.
Yılmaz mı dedi?
Evet ama hangi Yılmaz?
Şükürler olsun ki bizim köyden öyle biri yok.
Ya ağalar, bu Yılmaz bizim Yılmaz olmasın? Hani Enver'in oğlu?
Ne bile kardeşim, soyadını duymadık ki.
Fabrikanın geçen yıla göre kârı artmış. Lakin yeterli değil. Muadil firmalar yurt dışına yönelirken bizim iç pazarla yetinmemiz akıl kârı olmaz Selim. Hemen ihracatla ilgili plan oluşturmamız lazım.
Hiç değişmemişsin. Aynı zeki, güç sahibi kadın. Bir erkek için seni taşımak ne güç. Zira kabiliyetin ve zekanla herkesi eziyorsun.
Selim, burada iş konuşuyoruz. Aramızdaki sınır hususunda bir daha seni ikaz etmeyeceğim. Lütfen şimdi konumuza dönelim.
Elbette.
Kemal Bey, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz?
Böyle mükemmel bir günde nasıl kötü olunabilir ki? Bu arada dün akşam söylemeye fırsat bulamadım. Çok sevindim Halide ile barışmanıza.
Sağ olun.
Orhan'la konuşmaya geldiğinde o kadar bedbahtı ki. Ağlayarak abimin vasiyeti hala geçerliyse boşanacağım dedi. Orhan'la haber gönderdi Serap Hanım'a. Zavallıcık. Ne kadar da umutsuzdu. Ama ne derler bilirsiniz. Ayrılık gerçek aşkı tazeler. Hı? Kemal Bey, iyi günler.
Hoş geldin canım.
Benden boşanıp mirastan pay almak için Güllü'ye haber yolladığın doğru mu? Sana soruyorum Halide. Doğru mu?
Nereden duydun bunu?
Halide doğru mu?
Bak Kemal, çok umutsuzdum. Beni sevmediğini, istemediğini düşünüyordum.
Sen de paranın peşinden koşmaya başladın öyle mi?
Kemal, yalvarırım sakin ol. Bir de benim açımdan bakmaya çalış. Çok çaresizdim.
Nasıl yaparsın böyle bir şeyi Halide?
Senin hala Güllü'yü sevdiğini düşünürken başka ne yapabilirdim? Ha? Ne kadar acı çektiğimden senin haberin var mı? Bütün gün seni bekledim ben. Gelip beni eve götürmeni bekledim ama gelmedin.
Sadece bir gün mü bekleyebildin? Ha? Seni sevmek dediğin şey bu mu?
Kemal, eğer seni sevmeseydim senden boşanırdım. Mirastan da payımı alırdım. Ama sen gelip beni eve götürmek isteyince her şey değişti.
Sana son bir soru soracağım Halide. Lütfen bana dürüst cevap ver. Neriman sana fabrikadaki hisseleri devretmeyi ne zaman teklif etti? Ben geldikten sonra mı yoksa önce mi?
Bunun ne önemi var?
Halide cevap ver!
Önce.
Yani teklif etmeseydi?
Hayır, düşündüğün gibi değil. O teklifi olsaydı da olmasaydı da ben zaten seninle gelecektim. Kemal, ben seni çok seviyorum, anlamıyor musun? Ben hiçbir zaman boşanmayı düşünmedim. Sen benim için her şeyden daha önemlisin.
O halde neden beni olduğum gibi kabullenemiyorsun? Neden böyle mutlu olamıyorsun? Neden sürekli bir şeyleri değiştirmek için uğraşıyorsun?
Daha iyi şartlarda yaşamayı istememin nesi yanlış anlayamadım. Bu inadının sebebini anlayamıyorum Kemal.
Anlatayım o zaman. Bugün işimden istifa ettim. Niye biliyor musun? İki kişi bana hakaret etti. Karısının eline bakan, onun zenginliğinden faydalanmaya çalışan biriymişim gibi ileri geri konuşuyorlardı. Ben bunları kaldıramam Halide.
Şimdi de ayak takımının sözleriyle mi ilerleyeceğiz? Ne dedilerse dediler, umurumuzda mı?
Benim umurumda. Çünkü o küçük gördüğün ayak takımındanım ben de. Hep böyleydim Halide. Senin kabullenemediğin şey bu.
Değiş o zaman. Sen de değiş. Bir şeyler yapmak için çaba göster. Çocuğumuz olduğunda ne yapacaksın Kemal, ha? Nasıl büyüteceğiz onu? Kör cahil insanların arasında mı büyümesini istiyorsun? Senin gibi üç kuruşa tabi olsun, ömrünü mü tüketsin yani? Erkeklik onurun zedelenmesin diye sürünmemiz mi gerekiyor? Bu mu senin erkeklik dediğin, ha?
Kemal'le karşılaştım bugün çarşıda. Anlaşılan Halide'nin boşanma planlarından da, diğer hesaplarından da haberi yoktu. Duyunca kan çekildi suratından.
Neden insanların özel hayatına burnunu sokuyorsun Seher? Doğru mu bu yaptığın? Ne hakkın var böyle bir şeyi apaçık ortaya dökmeye?
En iyi evlilikler en büyük yalanlar üzerine kuruludur derler. Sen de böyle mi düşünüyorsun yoksa? Ben her şeyin apaçık ortada olmasından yanayım. Hakikat ne kadar acı olursa olsun kabullenilebilir. Umut işkenceyi uzatır.
Eteklerindeki bütün taşları dök Seher. Nedir seni bu kadar tedirgin eden, saldırganlaştıran? Kemal, Halide, Serap hepsinin bizim gibi bedbaht mı olmasını istiyorsun?
Aksine mutlu olmalarını istiyorum. İki eski aşığın tekrar bir arada olmaları çok hoş değil mi?
Kimden söz ediyorsun sen?
Serap'la Kemal'den elbette. Ay, davette birbirlerine nasıl baktıklarını görmedin mi? Hı? Biz de eskiden öyle bakardık birbirimize. Neyse ki insanları birbirlerine sevgiden daha kuvvetli bağlayan bağlar var hayatta. Yoksa biz nasıl evli kalırdık değil mi? Değil mi sevgilim?
Ne işin var senin burada? Sen ne yüzle geliyorsun hala benim evime?
Sen söyledin değil mi Kemal'e? Haber gönderip boşanmak istediğimi sen söyledin.
Sen neden bahsediyorsun?
İstediğini elde edebilmek için ne kadar çirkefleşebildiğini tahmin etmeliydim. Hayatıma girdiğin günden nefret ediyorum.
Yeter be! Deli misin nesin? Sen her kafan bozulduğunda gelip bana hakaret edebileceğini mi sanıyorsun?
Abimin mezarında kemikleri sızlıyordur herhalde. Senin gibi bir yılanı koynuna alıp büyüttüğü için.
Bana bak. Defol git buradan. Yoksa bu sefer seni kimse kurtaramaz elimden.
İstediğin oldu. Kemal beni terk etti. Şimdiye kadar yaptıklarının en kötüsüydü bu Güllü. Tam her şey baştan başlamışken bütün umutlarımı elimden çekip aldı.
Ben bir şey yapmadım.
Bunu asla unutmayacağım. Ama sen de unutma. Bir gün ben de senin elinden umutlarını çekip aldığımda benim nasıl hissettiğimi anlayacaksın.
Umudunu yitirme. Belki yine barışırsınız.
O beni affetse de ben onu affedebilir miyim bilmiyorum Neriman. Bana attığı tokadı asla unutmayacağım.
O zaman belki de ayrılmanız en doğrusudur Halide. Bir evliliği yürütmek için sevgiden başka şeyler gerekiyor.
İstersen burada kendi evin gibi kalabilirsin.
Ama Neriman...
Bu ev Zekai'den sonra iyi ve kötü anılarıyla geçmişe saplanıp kalmama neden oldu. Sen de o evde kalma. Buraya taşın.
Teşekkür ederim.
Sık sık görüşeceğiz.
Tamam.
Şimdilik hoşça kal.
Güle güle.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.